Yeni evli olan Casey ve Chris, sıradan bir hayat yaşıyorlar. Gecenin birinde telefon çalıyor, arayan ise Casey'nin eski ortağı Nick ve Casey'e nazaran Nick hala pis işlerin içinde. Daha sonra Nick arkadaşını ziyarete geliyor ve Casey'nin değişimine hayret ediyor. Casey spor yapıyor, ev işleriyle uğraşıyor ve mimar olarak çalışıyor, eşi ise karanlık geçmişi hakkında hiçbir şey bilmiyor. Nick de hayatını değiştirdiğini söylüyor, yeni kurduğu işi hakkında anlatıp yakın zamanda evleneceğini de ekliyor. Hemen sonra ise önemli bir toplantıya yetişmesi gerektiğini söyleyip Casey'nin arabasını alıyor. Casey ise arkadaşının eşyalarını odaya alırken bir çanta görüyor ve bu çanta eskide karanlık işlerinde kullandıklarının aynısı. Casey, kötü düşünceleri uzaklaştırıp çantada sadece önemli iş evrakları olduğuna kendini ikna etmeye çalışıyor, daha sonra ise merakına yenik düşüp çantayı açmaya karar veriyor. Çantayı açtığında içinin dolu olduğunu görünce hemen arkadaşını arıyor, fakat net bir cevap alamayınca tüm malzemeyi lavaboya dökmeye karar veriyor. Birkaç dakika sonra kapı çalıyor, siyahi bir adam pizzacı olarak kendini tanıtıyor, fakat kapı açılınca emaneti Casey'nin boğazına dayayıp malzemeleri almaya geldiğini söylüyor. Casey'nin malzemelerden kurtulduğunu öğrenince de onu öldürmek zorunda olduğunu söylüyor. Casey ise ölmeden önce biraz kafayı bulmak isteyince pizzacı onay veriyor. Adam isminin Ice olduğunu söylüyor ve rapçi olmak istediğini de ekliyor. Hemen sonra ise stüdyodan bir telefon geliyor ve direkt telefonda bir şarkı söylemesi isteniyor.
Every day mortality stares me in the face.
Casey ise Ice'ın dalgınlığını fırsat bulup onu bayıltıyor ve bağlayıp garajda bırakıyor. Tam o sırada Chris ve Casey'nin evlatlık çocuk edinme isteği üzere eve Doktor Charvis geliyor. Chris özel görüşmesini tamamlamış, şimdi ise görüşme sırası Casey'de. Konuşmayı garajdan gelen sesler bölünce, Casey özür dileyip ne olduğunu bakmak için bir dakikalık izin istiyor ve ses çıkartan Ice'ı ayaklarından tavana asıyor. Tam o sırada yine kapı çalıyor, bu sefer gelen ise, güzel kız Dallas, Casey'den izin almadan içeri giriyor ve kendi evindeymiş gibi divana oturuyor. Casey, çalan telefona bakmak için ayrılınca kadın doktor ile sohbet ederek artı on sekiz konularda çok açık konuşuyor. Bunu fırsat bilen doktor ise Casey'nin geçmişiyle ilgili birkaç soru sorunca, Dallas Casey'nin önceki hayatını detaylıca anlatıyor. Tüm bunları duyan doktor Casey'nin savunmasını dinlemek istemeyerek apar topar evi terk ediyor. Dallas ise Casey'yi rehin alıyor ve malların olmadığını öğrenince de Casey'den parayı istiyor. Fakat yine olumsuz cevap alan Dallas işkence etmek için bağlı olan adama tecavüz ediyor. Fakat işkenceyi Dallas'ın kafaya gelen mermi bitiriyor, kadını vuran ise Billy, daha sonra da çantadaki işkence aletlerini gösteriyor, fakat dışarıdan gelen sesleri duyunca Casey'nin ağzını bantlayıp odadan çıkıyor.
Fakat Billy geri gelene kadar, Casey bantlardan kurtulup tava ile Billy'yi bayıltıyor ve onu da garaja Ice'ın yanına asıyor. O sırada Nick arıyor, maddelerin parasını çalıp sakladığını ve tüm izleri de arkadaşın evine yönlendirdiğini söylüyor. Daha sonra özür dileyip, şehri terk etsen iyi olur diye tavsiye veriyor. Nick ciddi bir şekilde yaralandığı için, muhtemelen bu onun son araması, Casey de o sırada evi temizlemeye çalışıyor. Daha sonra yine kapı çalıyor ve gelen ise dedektif Kassarov, poşetinden çıkartıp Casey'e, Nick'in kafasını gösterip polislerden çalınan parayı istiyor. Kassarov Nick'in, parayı nereye saklamış olabileceğini Casey'nin tahmin edeceğinden emin. Bu yüzden bir anlaşma teklif ediyor, eğer akşam saat yediye kadar parayı bulup teslim ederse, evine güzel bir temizlikle beraber sakin bir hayatı olacağını garanti ediyor. Casey parayı arabasının yedek lastiğinde buluyor, aynı yerde de özür olarak bırakılan iki adet pahalı saati görüyor. Verilen süre bitince Casey'nin evine Kassarov ve adamları, diğer yandan da şehrin en büyük madde tüccarları geliyor. Casey ise evde değil çünkü o, sakin hayatını bölenleri birbiriyle karşı karşıya bıraktı. Kendisi ise eşini özel bir havaalanında karşılayıp, acilen şehri terk etmesi gerektiğini söyleyip, kadının onunla beraber gelip gelmeyeceğini soruyor. Kadından olumlu cevap alınca da iki milyon dolarla beraber yeni bir hayat kurmak üzere yola çıkıyorlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve film hakkındaki düşüncenizi yorumlara yazmayı unutmayın.